Komutanım ya.
Alkolden oldu.
Tamam.
Şuraya.
Tamam da niçin?
Ya işte alkollü.
Bankalarla alkolden dolayı değil mi?
Hayır, sadece alkolden. Küçük yaz dedin ya.
Ya küçük mü yazayım?
Ha.
Ha, al ben rahatım. Adamsın. Kim?
Bir de şuraya. Sen.
Bende ipnelik varsa orası bir şey.
Arabayı satarsan sen de ben alacağım.
Ya bak, alın sizin olsun ya.
Ya şimdi
Artık sizin olsun.
Yok, sen bu arabayı satmazsın.
Yok yok yok. Vallahi billahi sizin olsun.
Sen bu arabayı. Vallahi satmazsın sen bu arabayı.
Ben ibneyim bu saatten sonra. Sonra ben ya ayıp yaptınız da ayıp.
Geri almak
Bir süre tamam sıkıntı yok. Satmayan da gitsin. Bu var ya nerede ölecek biliyor musun? Çöplükte ölecek bu. Çöplükte. Kırmızı kızı. Şu araba çöplükte ölecek.
Tamam mı senin işin?
Olay bu. Şu arabayı yani benim bende 3 tane daha araba var. Bu arabayı kaldırmayın.
Bu çok mu özel?
Özelim mi benim? Bu benim özelim ya. Abi bak böyle bir araba bir dünyada yok. Var mı? Gördün mü? Bak abi bak sese bak sese. Ne demek biliyor musun sen bunu? Sen biliyor musun öyle bir sesi? Yok. Bu ses bak.
Kalite. Doğru mu?
Bir şey söyleyeyim abi. Ses. Bana ses lazım. Şu arabamı tamam aldınız. Tamam sıkıntı yok. Anahtar kimde? Bende mi sende mi?
Ben de.
Arkadaşlar.
Ha.
Ben de gel. İsmail bekliyorum ben seni İsmail, gel sen.
Tamam komutan. Tamam komutan.
Tamam. Şuraya Şuraya koyalım.
Nereye? Amına koyayım delirtmeyin.
Bir de şuraya, bir de şuraya.
Abi. Ya.
Aynı şey. Para para gidiyor mu? Heh.
Ya yaptınız.
Gel bu arabaya gel.
Bir de bir daha mı gidiyoruz? Ne?
Gel gel.
Anlamadım.
Gidiyoruz biz biliyoruz.
Ya.
Tamam mı? Hadi kolay gelsin.
Buraya buraya.
Patlayacağım ya. Ya komutanım ben buraya gelmez. Oraya girmeyin.
Buraya bineceksin.
Ben buraya gireceğim abi.
Bekle bir saniye.
Ben de serbestlik yok ki.
Ha?
Evet.